Kırmızı Telsiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, ironlarımız pişmiş. Bunları da koydum. Bunlar da pişsin. Bir tane kendimize şey yapalım. E, demirden kazma yapalım. Bir tane de taştan yapalım. Lazım olur çünkü. Tamam. Ee, bir tane zırh yapalım üstümüze. Ne olur ne olmaz çünkü hardcore'dayız. Belli olmaz çünkü ne olacağı. <clears throat> Şununla da kask mı yapsam ayakkabı mı? Bunlar dursun, hiçbir şey yapmayalım. Bir tane chest yapayım. Şuraya koyayım. Buradan taşınırız yakında. Şu şöyle. Şu kırılsın diye şey yapıyorum. Hem de taş toplamış oluruz. Tamam. Şimdi bir şunları koyayım. Yanımızda durmasın. Bunları buraya koyalım. Bir dakika. Kömürler buraya mı koyduk? Meşale yapayım biraz da. Mağara falan bulursak gireriz. Şimdilik yeter bu kadar. Tamamdır. Gidelim hayvan falan bulalım. Açlıktan ölmeyelim sonra. Birazcık daha odun toplayalım, hem evimizin önü açılsın. Burayı düzeltmeme gerek yok. Nasıl olsa taşınacağız. Güzel bir yer bulursak bu bölümde taşınırız. İnşallah. Şimdi şey bulalım. Domuz, inek falan. Evimiz işaretli mi? Evet, işaretli. Sorun olmaz. Her yerde şey var ya. Neydi bunun adı? Koyun.
Burada da koyunlar var. Her yer koyun dolu. Huş ağaçları falan. Şurada inek. <laughs> Onun için oraya çıkamam şimdi. O iki tane varmış. Aa, aşağı atladılar. O üç tane. Hemen kes. Gel sen de. Diğeri nereye gitti? Burada da mağara varmış. Havada. Biz atlamayalım, canımız gitmesin. Bir dakika ya. Eti almadım ben. Heh. Şuradaki kömürleri de alalım. Kürek mi yapsaydım acaba? Neyse, önemli değil şimdi. Şurada. Aa, burada da varmış. Çıkamadım. Oo, bunlar bana geliyorlar. <laughs> Sen de gel. Öldü. Akşam oluyor. Burayı ne yapalım? Bakalım mı acaba? İnşallah zombi gelmez. Yani gelecek büyük ihtimalle de gelmesin. Şunları alalım. Etrafımıza da bir bakalım. Acaba eve mi gitseydik ya? Gece şimdi. Daha çok zombi olur. İnşallah olmaz. Şuraya da bakalım. Şimdi buralara gideriz tek tek.
Demir falan bulalım ya. Hep kömür bulduk. Neyse şu kömürleri almayayım şimdilik. Şöyle inelim. Nereye çıktık acaba? Şimdi gelmesin onlar, uğraşamayacağım. Bir de şu tarafa bakalım. Burada bir şey yok. Ya da şu meşaleleri alayım. En sondan başlayalım da. Nasılsa burada bir şey yok. Boşu boşuna burada durma, durmalarına gerek yok meşalelerin. Şurayı da şöyle kapatalım. Tamam. Şuradan bir devam edelim. Şunları da alayım mı almasam mı diye kararsız kaldım. Bulmuşken alalım. Şurada iskelet vardı ama bir baksak mı? Hala orada duruyor. Vuramıyoruz ya.
Öldürdük. Şimdi ben buraya atlarsam geri çıkarım herhalde. Şöyle yol yapayım. Evimiz nerede acaba? Hah, buradaymış. Yolu kaybetmeyelim de. Buradan nasıl çıkacağız? Şuradan bir deneyelim. Etimizi de yiyelim. Parkur yapıyoruz. Şurada zombi var. Ağaçların tepesinde. Zombi, inekler falan var. O zombiyi öldürürüz. Buradan inekleri öldürelim. Gece gece. Ah be. Aşağı düşmeseydi iyiydi. Ama olsun. Parkur yaptık. Şurada da var. Ağaca sıkışmış. Allah. Creeper geliyor. Zo- cadı geliyor. Ben onu inek sandım ya. Eve gitmemiz lazım. Şimdi o peşimizden ayrılacak mı? İnşallah peşimizi bırakır. Allah geliyor. Atma. Ah be, atlayamadım suya. Neyse, çok gitmedi canımız. Creeper.
Of. Geliyorlar. Cadı inşallah peşimizi bırakmıştır. Almamış mıyım ben onları? Ulan ne aksiyon yaşadık. Öldürürdük belki de iksir atıyor ya, riskli. O yüzden hiç riske gerek yok. Hardcore'dayız. Yavaş yavaş gündüz de oluyor. O domuzlar. Oo, şuraya bak. Domuz kaynıyor. Güzel yemek kaynağı çıkardık bu bölümde. Hatta şuraya bir yere taşınsak. Oo, creeper'lara bak. Burayı sevdim ben. Şuraya bir yere güzel bir ev yaparız. Hemen işaretleyelim. Yeni ev alanı olsun. Ya da yeni ev yazayım. Nasılsa yapacağız yavaş yavaş. Böyle işaretli kalsın. Baya güzel ya burası. Mağara da var. Gece sıkıntı olmaz ya. Çok fazla sıkıntı olmaz. Şöyle bir bakalım. Allah, korktum. Çok fena korktum ya. Köy var herhalde yakında bir yerde. Köylü zombi. Ama o creeper'la cadıdan nasıl kaçtıysak. Aa, burada bir şey yokmuş. Şu alalım meşaleleri de yine. Eve gidelim bir.
Ben buradan inerim böyle aşağı. <laughs> Güzel yer bulduk. Yani ben sevdim burayı. Diğer eve de fazla uzak değil sanki. Oo. Kurtlara bak. Et var ya şimdi elinde, nasıl geliyorlar. Bakıyorlar. Burada da mağara varmış. Şu etler pişsin. O yirmi dört tane inek eti. İyi toplamışız. Bu bölümde yemek topladık sadece. Ee, diğer bölümde de yeni evimizi yaparız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.